Bunun sebebi viewport'umuzun gösterim ayarları. Gelin ilerlemeden bunları aradan çıkaralım. Arkadaşlar, çizdiğiniz geometriler viewport'larda belirli tiplerde gösterilir. Şu anda bu gösterim tiplerini de, neyse oraya girmeyeyim. Şuradaki kısım ayarlar. Default shading demek yüzeylerin normal boyanması, gölgelendirilmesi demek. Ben de bir de Edged Faces açık olduğu için kenarlarını da ayrı, bakın dikkat edin, çizgi şeklinde, burada sarı bir çizgi şeklinde çiziyor. Edged Faces'ı kapatırsam kenarları çizgi olarak çizmez. Ve seçtiğinizde de o çizgiler çizilmediği için onları beyaz olarak göstermez, sadece etrafını mavi yapar. Ama Edged Faces'ı açarsanız seçmediğinizde obje renginde oraları çizgi olarak çizer. Seçtiğinde de beyaz olarak gösterir. Ee, seçip seçmediğinizi objenin geometrik yapısını anlamak adına çok daha verimli bir yöntemdir. Edged Faces'ı genelde açıyoruz. Ne zaman kapatıyoruz? Ben bunu gerçek hayatta tahtadan oydurduğumda nasıl görünecek konusuna biraz daha bakmak istiyorsak o zaman kapatmak da mantıklı. Default Shading'in yanı sıra şurada yine bakın, Default Shading'den diğerlerine geçmiyorum hiç fark ettiyseniz. Default Shading'in bazı özellikleri ekleyerek göstertiyorum. Arkadaşlar, Wireframe Overwrite'da Default Shading'i boş ver, Overwrite diyor ya, tel kafes görüntü halinde göster demek, bu kadar. Bizim için en çok kullanacağımız sistemler bunlar. Wireframe Overwrite, Default Shading ve Default Shading esnasında Edged Faces'ın açılıp kapanması. Şurada gördüğünüz diğer gösterim şekilleri Clay hepsini kil renginde gösteriyor. Ve bakın Clay'deyken de Edged Faces'ı açıp kapayabilir. Ya da Wireframe Override'a geçebilirsiniz. Yani şuradakiler gösterim tipi, şunlar da tel kafes görüntü ya da kenarların çizilmesi ayarları.